Selam dostlar, ben USLUYDU. USLUYDU kanalına hoş geldiniz. Bugün bayağıdır yapmadığımız ürün açılış tanıtım yapacağız. Biliyorsunuz daha önce bir iki hafta önce falan yani bir oyuncu klavyemin üstüne yanlışlıkla bir çay döktüm. Ne yazık ki güzel bir klavyeydi. İki haftadır bir kablosuz klavye ile idare ediyordum. Yani ofis klavyesi, gaming bir klavye değildi. Şimdi bize yeni klavye geldi. Bu yeni klavyeyi deneyeceğiz. Bu klavyemiz de Everest'in KM810 modeli. Klavyemiz hemen burada. Şimdi beraber açalım. Biraz da oyun deneyimi falan yapalım. Bakalım timing anlamında gaming bir klavyede ne kadar his veriyor insana. Yani bu bir gaming diyebiliyor muyuz? Bundan sonra muhtemelen bununla devam edeceğiz tabi. Yeni bir model alana kadar. Şimdilik açılışa geçiyoruz. Hadi bakalım. Hemen şuradan bir bıçağımızı alalım. Evet. Şuradan bir kestik. Klavye çıkmıyor ya. Klavye çıkmak istemiyor sanki. Evet, açıyorum. Açtık. Şimdi içinde neler var bir bakalım. Arkadaşlar bu set var da Gaming and Mouse, yani klavye ve fare seti. Şöyle bir fare var. Tabii benim farem şu anda iyi ama yine de bunu da deneyeceğiz tabii ki. Çok şık bir fareye benziyor. Şurada dursun. Poşetimizi bırakalım. Ve klavyemizi açıyoruz. Klavyemiz burada. Daha fazla kutu açılışını yeni yapıyorum. Yani daha önce bakmadım yani. Bu kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzlarını ülkece kullanmıyoruz. Güzel. Ne bir şey yok. Evet, klavyemiz şöyle bir şey. Hadi bakalım. Denemeye geçelim. Burada dursun. Şimdi öncelikle şu kablosuz klavyemi bir kaldırayım. USB'sini de bir çıkartalım. Evet, klavyemiz Klavyemizi bıraktık. Şimdi yeni mouse'u deneyeceğiz. Yeni klavye deneyeceğiz. Arkadaşlar klavye aslında müzik kontrol tuşlarında olduğu güzel bir klavyeye benziyor. RGB falan. Bakalım. Bilek dayaması var şurada ama çok mini duruyor. Bilmiyorum hani nasıl kolları etkileyecek. Bir bakalım. Tabii yine ben kendi eski kol dayamasını kullanacağım. Duracak böyle. Evet. Baktığımız zaman klavyemiz de böyle yine bu şekilde tatlı bir duruşu var. Bakalım. Deneyelim. Hangi oyunlarda kullanırız? Şöyle bir bakalım. Şimdi onu indirirken önce bir bakalım. YouTube'dan Google'dan bir onun bir driver'ı var mı? Modeli yazdık. KM810 modeli. Evet. Bu arada PlayStation'le uyumlu bir klavye galiba ama yine bakalım. <clears throat> Şu an güncel internetteki fiyatı arkadaşlar 400 lira bandında bir 300-400 lira bandında bir klavye set. Yani yeni başlayanlara yarayabilir aslında. Evet. Beni burada nerede kullanacağız ya? Bunun herhalde arkadaşlar herhangi bir driver'ı yok. Neyse biz oyuna geçelim. Bu arada PUBG'de hesabının açılmasını bekliyorum.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa şu an PUBG Mobile'da istasyon duruyor hala, UC istasyonu. Deneyebilirsiniz. Şu anda mesela verdi bir şeyler. Ne verdi? %20 666. Neyse, kullanmayacağız da. Evet. Oyun açılırsa inşallah geçeceğiz. Tuşlar biraz kaba geldi ya, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada oyunumuz açılırken şu kameramızı da bir ayarlayalım. Evet, kameramız şöyle dursun. <clears throat> Arkadaşlar oyun açılırken siz de lütfen kanalımıza abone Evet arkadaşlar, oyunumuz şu anda açıldı ve başlıyoruz. Hemen bir ambar. Bu arada fare geç dönüyor. Evet, farenin bir geç dönme hissi var. Yani böyle biraz daha hızlandırsak mı? Hala geç dönüyor ya. Neyse, bir ambarda deneyelim. Klavyeyi muhtemelen kullanırım ama fareyi kullanmam. Fare bir yavaş bir his verdi ya.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Dead! Cover me! Clear! Reloading! Expired! No mercy!
Killing spree for the blue team!
Expired! Enemy down! Target down! Cover me!
The blue team is in the lead.
Enemy down! Reloading! No mercy! Nice shot!
Adam zıplıyor.
Killing spree for the red team!
Reis buyur. Buyur kardeşim buyur. Sesin gelmiyor. Tümünü aç. Tümünü mikrofonu aç. Sesin gelmiyor. Ses var mı ses? Bir tümünü aç bakalım. Mikrofonun tümünü yap. Sesin gelmiyor bana. Anladım. Ne istiyorsun? Mumya mı? Al. Hadi.
No mercy! Cover me!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aa, düşmedi ya. Evet.
Killing spree for the red team!
Gel kardeşim bir daha oradan geliyor. Oğlum çık la o duvar dibinde ya. Oy güzel. Ne ara buraya geldim ya.
Great! You're about to win!
Hadi bakalım hadi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi başka takım.
Reloading!
Alamadım herifi ya.
No mercy! Blue team victory!
Aldık ama kötü oldu.